Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Age of History iki Doğu Türkistan serimizin sekizinci bölümü yanlış hatırlamıyorsam bu. Hemen bir bakayım abi, biz en son kaçıncı bölümü atmışız? Yok, bu dokuzuncu bölüm aynen. dokuzuncu bölümüyle yine karşınızdayım dostlar. Maalesef en son bölümde sizler de hatırlayacaksınız ki Çin devletiyle savaşa girdik. Yani ben Türk Krallığı'na savaş ilan edeceğim, bana Hindistan dalıyor. Ben Türk Krallığı'na savaş ilan edeceğim, bana Çin dalıyor. Bakalım bir daha Türk Krallığı'na savaş ilan etmeye niyetlendiğimde bana kim dalacak çok merak ediyorum. Ve şu anda çok gerçekten sinir eden bir durum bu. Sinir eden bir durum. Ben bir devlete niyetleniyorum, direkt birileri bana savaş ilan ediyor. Ama üstesinden geleceğiz. Çin'in içinden geçeceğim abi. İçinden geçeceğim senin oğlum. Gel buraya. Beni var ya aşırı sinirlendirdin. İçinden geçeceğim senin. Acıma yok. Bu sefer ben de bu sefer acıma yok, tamam mı? Zamanında sen Doğu Türkistan'a ne yaptıysan şimdi de ben sana aynısını yapacağım. Gel buraya. Gel buraya. Yemin ediyorum hiç acımayacağım oğlum. Gel buraya. Vallahi var ya, böyle yalvaracaksın oğlum. Yalvaracaksın. Abi sal artık ne olur diyeceksin hani. Bana savaş ilan etmenin cezası budur kardeşim. Tamam mı? Yalvaracaksın ulan bana. Yalvaracaksın. Köpek gibi hem de böyle. Köpek gibi, tamam mı? Gel buraya. Aşırı sinir ettin beni. Gel buraya. Maalesef buradaki nüfuslarımız biraz az. O kadar e, nüfus yatırımı yaptık. Hala bu kadar az ya buradaki nüfuslar. Gerçekten inanamıyorum. Demek ki o nüfus yatırımlarını yapmasak şu an çöptü yani o topraklar. üç ordu basabilecektik en fazla. Sinir bozucu, sinir bozucu. Hemen saldır abi. Bekleme, bekleme. Bekleme, hemen saldır. Biz hep zaten ne geldiyse başımıza beklemekten geldi. Biz çok bekliyoruz. Bekleme abi, saldır. Ordu da bas ama saldır. Aynen. Bizim başımıza ne geldiyse beklemekten geliyor. Saldır abi. Çok fazla bekliyoruz. Çok fazla acıyoruz biz bunlara. Sonra başımıza gelenler geliyor. Saldır, bekleme, saldır. Saldır. Birazcık da asker alma yap. Tamam mı? Bir tane daha yap. Hareket puanımız iyi. Fena değil. Dayanır. Saldır abicim, bekleme. Sen de hiç bekleme. Saldır. Sen de. Sen de. Sen de. Tamam mı? Haydi bakalım. Artık bundan sonra böyle kardeşim, haydi. Haydi yolunuza, haydi. Tamam, güzel. Bu tur da güzel geçti. Gayet iyi. Tamam. Devam et. Beklemeyin. Şurada birazcık asker alma yapabiliriz. Birkaç tane. Tamam. Hep beraber saldırın. on bin askerle beraber. Gerideki ordular da gelsin hemen. Siz de beklemeyin. Ordu basım işlemleri yapın. Bir şeyler yapın. Biraz da asker alma. Tamam, buradaki ordu sayısı şu an son derece yeterli. Sen de bekleme, devam et. Ne kadar, nerede fazla ordumuz varsa oradan saldıracağız abicim. Şu anda Age of History ikiye karşı tamamen bütün bakış açımı değiştirdim. Artık beklemek yok, tamam mı? Yok savunma bonusunu kazanmakmış, yok işte bilmem ne yapmakmış. Yok artık beklemek. Saldır. Ordun fazlaysa saldır. Ordun fazla değilse de saldır. Arkadan yine ordu basım işlemini yap ama saldır. Bundan sonra mantık bu. Tamam mı? Ne olacaksa olur böyle yaparsak. Haydi bakalım.
Hodri meydan gel. Gel. Bas abicim orduları buralarda. Orayı hemen kuşatalım. Şurada da bir ordu basımı. Sen niye saldıramıyorsun? Ha, orası Rusya'nın toprağıymış, pardon. Buraları hemen alalım. Küçük ordularla. Aynen. Siz de buraya devam edin. Tamam, beklemeyin. Kimse beklemesin. Herkes devam etsin. Herkes devam etsin. Kimse beklemesin. Aynen. Sen de devam et. Şu an abi şu an mesela hani bana karşı oynadığını düşünsene Çin'in. Yani Çin'de bir oyuncu olduğunu düşünsene abi. Bu kadar çok orduya karşı herhalde hiçbir şey yapamayacağını düşünüyordur yani. Ama öyle olmuyor işte. Bir yerden hayvan gibi bir ordu çıkarıyorlar. Karşımıza inanılmaz bir derecede, inanılmaz derecede güçlü bir şekilde çıkıyorlar. Ya hiçbir şey hesapladığımız gibi olmuyor. Ama ben artık bir şeyi biliyorsam bu oyunda savunma yapmak bir boka yaramıyor abicim. Bir işe yaramıyor. Savunma yapmayacaksın, saldıracaksın. Tamam mı? Artık ben bir şey öğrendiysem o da budur abicim. Devam et. Bas orduları bas, bekleme. Hem ordu bas hem saldır yine. Her zaman yaptığımız gibi, tamam mı? Saldır abi, bekleme, saldır. Aynen, şuraya da beş yüz asker kaydır, yine saldır. Saldır, saldır. Yani aslında ben çok fazla garantici oynadığım için hep böyle oldu. Ya buradan saldırsan ne olur ki? Arkada zaten ordu basıyorsun yine. Ne olacak hani başarısız olsan ne olur? Hiçbir şey kaybetmezsin ki. Çok fazla garantici oynadım ben hep şu ana kadar. Belki bu hatta videoları sıkıcı hale bile getirmiştir. O yüzden artık bundan sonra devre değişti kardeşim. Devre artık saldırma devri. Hareket puanı bitmiş. Tamam, atlayalım turu. Artık devir saldırma devri. Saldıracaksın abi. Saldıracaksın. Aynen böyle. Aynen bu şekil. Biraz fazla yağma yedik maalesef ama yapacak bir şey yok. İşte biz saldırmadıkça adamlar yağmalara da çok fazla devam ediyorlar. O da biraz sıkıntı mesela. Yap abicim yine asker alma işlemlerini. Tamam, saldır şimdi tekrar. Aynen. Burada da ordu yap- alabiliyorsak eğer. Aynen. Güzel. Gerideki ordular da yine gelsinler. Şurada da basabiliyor muyuz? Basabiliyoruz. Saldır abi, saldır, bekleme. Saldır. Arkada yirmi yedi binlik bir ordu varmış maşallah, bu çok iyi oldu. Siz de devam edin. Tamam, turumuzu sanırım yine atlayabiliriz. Atlayalım. Çok iyi ya, işte bu ya abi, işte bu kadar ya. Vallahi Hindistan'da bu kadar zorlanmazdık eğer böyle oynasaydık ya. Yani hiç böyle oynamak aklımıza gelmedi ya. Benim aklıma gelmedi yani. Aşırı garantici oynadım ya. Devam edelim. Devam et. Bas orduları. Bas. Şurada da hatta asker alma yap. Çünkü ordu sayısı birazcık az. Tamam. Saldır şimdi. Tabii şimdi böyle bir yol seçtik diye tamamen mantık dışı da hareket etmeyeceğiz. Yani gidip de on askerle de saldırmazsın yani. Öyle bir şey de yapmayacağız tabii. Hani on asker varsa üstüne ordu basımı falan da yaparsın yani. Tamam, şu an birazcık kafayı yemiş gibi görünüyorum, farkındayım ama yine de mantıklı uzaklaşmayacağız tabii ki. Sen de saldır abi, bekleme. üç bin beş yüz ordu yeter saldırmak için. Başkentlerine geleceğiz bak neredeyse. Saldırmak en iyi savunmadır abicim, tamam mı? Bu da böyle biline. Bunu da Doğu Türkistan Fatihi, daha doğrusu Çin Fatihi de diyebiliriz buna. Asya Fatihi de diyebiliriz. Kerem Yılmaz söylüyor, tamam mı? Hadi abi devam edelim. Güzel. Güzel. Başkentlerine geldik. Çok iyi. Tamam güzel. Başkentlerin sınırlarına neredeyse ulaştık. Şimdi şu geriden birazcık asker alma yapacağız ve göndereceğiz ileriye doğru, tamam mı? Yolla ileri aynen. sekiz bin üç yüzün dört bini buraya gelecek. Geri kalanı buraya gelecek. Tamam. Gerideki ordular da hemen desteğe gelsin ve yine saldıracağız bu arada. Çok iyi, devam edelim. Bu bu arada bugün üst üste çektiğim dördüncü video abi. Bayağı sesim kısılacak neredeyse biraz daha devam edersem. Bayağı video çektim bugün. Ama iyi oldu, böyle stok videolar güzel oluyor. Ee, yani şimdi bugün oturup yani üç dört video çekiyorum. Ama atıyorum yarın hiç uğraşmıyorum abi. Çünkü yarının videoları da çıkmış oluyor. Güzel oluyor aslında böyle stok video. Sadece o gün biraz fazla uğraştırıyor seni. Onun haricinde stok video en iyi yöntemdir abi yani. Başının ağrımaması için yapabileceğin en iyi yöntemdir stok video. Devam edelim. Hep bekleme abi ya, bekleme, devam et, ilerle, bekleme. Hiç beklemeyeceğiz artık. Beklemek artık lügatımızdan silindi. Artık sözlüğümüzde beklemek diye bir kelime yok, tamam mı? Anlamı geçmiyor artık orada. Atlayalım turu. Çok güzel. Müthiş. Ne oldu lan Çin? Ne oldu, bana savaş ilan ediyordun lan, ne oldu? Yedin mi naneyi, ne oldu? Şerefsize bak. De bize savaş ilan ediyormuş. Acısını çıkaralım da senden bir gör bakalım. O savaş ilanının acısını senden bir çıkaralım da gör. Gel buraya gel. Saldırın abi, beklemeyin, saldırın. Bizim lügatımızda beklemek yok artık, bunu söyledik kaç kere. Saldırın. Saldır, sen de saldır, sen de saldır. Sen de saldır. Gerideki ordular da gelsin. Siz de saldırın. Aynen öyle. Hadi abicim. Patron çıldırdı artık. Herkese saldırıyoruz. Haydi. Buradaki orada gelsin. Tamam. Sen de gel. Sen de ileriye doğru gel. Yine saldıracaksınız bu arada. Aynen. Tamam. Şimdi hemen saldırın buradan. Tamam mı? Beklemeyin. Tamam. Tamam. Saldır lan, tamamında saldır. Aynen. Güzel. Atlayalım turu. Çok güzel. Bu arada şu müzik mi durdu şu an? Ha yok, devam ediyormuş. Tamam, sesi bana az geliyormuş. Ben kulaklıktan müziğin sesini kısıyorum ki biraz. Çünkü kendi sesimi bile duyamıyorum abi. Bir bakayım lan, çalıyor mu? Tamam, çalıyor çalıyor. Tamam. Devam edelim. Bir de şu anda ezan okunuyor zaten. Diyeyim gerçi kendi kulaklığımın sesini. Devam edelim. Saldır lan, bekleme, saldır.
Ama videonun yarısı saldır lan beklemeyle geçti farkındayım ama başka da yapabileceğimiz fazla bir şey yok. Lan yanlışlıkla tur atladım. İki kez üst üste yine yanlışlıkla tur atladım. Vallahi karşımdaki ülkeleri kurtaran yegane bir şey varsa, hani Rusları kışın kurtardığı gibi onları da benim yanlışlıkla tur atlamam kurtarıyor. Vallahi var ya, bezdim artık şu yanlışlıkla tur atlama işinden. Devam edelim. Tamam. Yok tamam, buraya saldırsın. Aynen. Gerideki ordular da ileriye gelsin. Sen de saldır. Sen bir miktar buraya gelsin, bir miktar buraya gelsin. Sen de saldır. Tamam güzel. Sen ikiye bölelim sen. Lan sinek git başımdan ya. Sineğe bak ya. Çevremde dolanıyor. Tamam devam edelim. Şu orduyu birazcık şuraya yolla. Gerideki ordular hemen desteğe gelmeye devam etsin. Saldırın abicim. Bitecek bunlar artık. Bunlar bitecek. Zaten buradaki toprakların hiçbir değeri yok ki. Buralarda ordu falan basamazlar. Herhalde inşallah. İnşallah. Oyun beni bir kez şaşırtmazsa inşallah basamazlar herhalde. Oradan ordu. Tamam turumuzu atlayabiliriz. Atlayalım. Evet sonunda başkentleri Beijing'de düştü. Çok güzel. Evet abi bu tur gerçekten güzel geçti. Tamam çok iyi. Gerideki ordular yine desteğe gelin. Siz de gelin. Aynen. Beijing'deki ordumuz saldırmasın. Hadi orası saldırmasın haydi. Orası beklesin. Çünkü Beijing'de kale var. Biraz mantıklı hareket edelim. Beijing'de kale var. Kaledeki ordu beklesin abi biraz. En azından yanına diğer ordular gelene kadar, tamam mı? Çok büyük bir bekleyiş olmayacak yani bu. Devam edelim. Sen bile saldır ulan, sen bile saldır, tamam. Patron çıldırdı, hadi bakayım. Patron çıldırdı kardeşim, haydi. Sen de buradan devam et, sen de buradan devam et, sen de buradan devam et, sen de. Beklemeyin, beklemeyin. Tamam güzel, turumuzu atlayabiliriz gibi görünüyor. Atlayalım. Evet abi maalesef ufak ufak yenilgiler yaşadık. Ama biz daha fazla galibiyet aldık onlara göre. Tamam güzel. Güzel, bence iyi toparladık, tamam. Şurada zaten bizim on iki binlik bir ordumuz var. O halledecek hepsini. Aynen burada da on yedi binlik varmış, tamam. Sen oraya gitme, sen şuraya git, aynen. Bunu da ikiye bölerek ileriye yollayalım. Buradaki ordular hemen desteğe gelsinler. Aynen bu şekil, tamam. Şimdi şuradaki ordular biraz maalesef sayıları azalmış artık oradaki orduların. Ee, dokuz bin sekiz yüz asker hemen şuraya doğru bir kaysın. Kayması lazım çünkü. Oradaki ordu sayıları fazla gibi görünüyor Çin'in. Ee, siz buradan devam edin ilerlemeye. Sen de devam et. Tamam sen de devam et. Sen güneye doğru artık ilerlemeye devam et aynı şekil. Tamam güzel. Video bu arada kaç dakika oldu şu anda? Bakayım bir hemen. Şu anda on üç dakikaya gelmiş video. Güzel. Devam edelim. Beijing'deki ordu yine beklesin bu tur. Evet yine ufak ufak yenilgiler yaşayacağız zaten bu tur. Orası çok belli.
Ama biz yine daha fazla galibiyet alacağız. Aynen öyle. Tahmin ettiğimiz gibi oldu. Tamam abi, güzel. Şimdi şuraya ben dokuz binlik bir ordu getirmiştim. Aynen burada. Hemen onu yolla sınırlara. Sen de şuraya birazcık ordu kaydır. Sen de buraya kaydır. Gerideki ordu... Ha, geride değilmiş gerçi, o sınırdaymış. Tamam, siz de buradan devam edin. Aynen, tahmin ettiğimiz gibi buralarda çok fazla ordu basamadılar. Bitti zaten o taraf. Buradan da saldır abi. Bekleme. Bekleme bak, yine biraz beklemeye başladık. Beklemeyin. Saldırın, beklemeyin. Biraz beklemeye başladık bu sıralar, fark ettim onu. Beklemiyoruz abi, tamam mı? Haydi. Hatta şuradan birkaç tane asker alma da yapabiliriz. Biraz elimizdeki ordulara katkıda bulunur. Tamam güzel, dört bin tane ordu. Yeter de artar. Adam olana çok bile. iki bin iki bin bölelim bunu. Şurada hala iki yüz yirmi beşlik bir ordu varmış. Tamam güzel. Çok iyi, çok iyi. Bence toparladık ya. Toparladık, toparladık. O az önce bir şok yaşadık ama onu toparladık şu anda. Çok güzel. Şu an her şey iyi gidiyor. Hatta sen şuraya doğru birazcık daha desteğe gel. Sen de buraya doğru desteğe gel. Sen buradan saldır. Sen de buradan saldıracaktın ki hareket puanımız yetmedi. O kadar çok saldırdık ki artık hareket puanı yetmedi abi. Güzel. Beijing'i bayağıdır, çok uzun turlardır bayağı güzel savunuyoruz bu arada. Tamamdır abi, çok güzel. Bu tur da gayet iyi geçti. Şimdi şöyle bir genel duruma da bakacağız bu arada. Aynen, bu tur hakikaten güzel geçti. Genel duruma şöyle bir bakalım. Evet abi, gerçekten hani yüzde yetmişlerini zaten şu anda ele geçirmişiz abi. Çok güzel ilerliyoruz bence şu anda. Devam edelim. Tamam, aynen bu şekil. Sen de buraya gel. Siz de buraya saldırın. Beklemeyin, beklemeyin, saldırın. Gözünüz korkmasın abicim. Saldırın, beklemeyin. Sen de buraya saldır. Sen buraya saldır. Şuralarda ordu maalesef basamıyormuşuz. Tamam, buralardan basalım o zaman. Hatta bir tane de asker alma yapıp buraya yollayalım. Bir tane daha asker alma yapıp onu da buraya saldırtalım. Sen hemen şuraya doğru gel. Tamam, kapatacağız ya, az kaldı. Bu savaşı bitireceğiz burada. O açıkları kapatacağız. Bu savaşı burada bitireceğiz. Fazla bir şey kalmadı. Sen de saldır, sen de bekleme. Aynen. Tamam güzel. Turumuzu atlayabilir miyiz? Şuradan da sal... Ah, yanlış atladım ama sıkıntı değil. Zaten neredeyse hepsini yapmıştık saldırıların. Evet, çok güzel. Çok güzel. Evet abi, nihayet o açıkları falan kapattık tamamıyla. Evet abi, çok güzel. Şimdi buradaki ordu hemen gelsin buraya. Sen buraya doğru gel. Tamam.
Şuraya biraz destek yollayalım aslında. Bak buraya bin ordu yollayalım. bin. bin. bin yazsana kardeşim. Heh. bin buraya gelsin. bin buraya gelsin. Şuradaki açığı artık bir kapatalım. Değil mi? Artık bir kapatmak lazım oradaki açığı. Şu şekilde kapatalım orayı da. Aynen. Aynen bu şekilde abicim. Gayet iyi. Gerideki ordular da hemen gelsinler. Sıkıştıralım artık Çin'i iyice bu bölgede. Tamamdır. Böl buradaki orduları da. Sen de şuraya doğru gel. Tamam, sanırım artık bu turu atlayabiliriz değil mi? Her yerden saldırıları yaptık galiba. Evet, atlayalım bakalım bu turu da. Tamam tamam, hepsini ordu yolladık biz onların, aynen. Şurada bin beş yüzlük bir orduları var, unutmayalım. Çok iyi. Şurada iki binlik bir orduları var. Tamam. Şurayı hemen bir kapat. Şuraya da saldır, tamam. Buraya da saldır. Orada iki binlik bir orduları vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bir de şurada iki binlik bir orduları var. Oraya da hemen bir saldıralım, yapalım saldırılarımızı. En azından oradaki ordu sayısını bir nevi azaltmış oluruz. Bir nebze daha doğrusu. Aynen bu şekil. Siz de devam edin. Artık Çin bitti ya zaten. Artık son çırpınışlarını yapıyorlar. Bitti diyebiliriz artık biz bu savaş için. Şurayı da artık bir bitirirsek abicim. Yani geride ne kadar çok açık bırakmışız ya hakikaten. Kapanmak bilmedi ya. Devam edelim. Evet, beş yüz seksen sekiz ordu, unutmayalım orayı. Tamam, gayet iyi. Ah, orayı da bir alabilseydik var ya, müthiş olurdu. Cidden çok güzel olurdu ama alamadık. Tamam, sıkıntı değil. Geriden gelecek ordular halleder. Ya bizim ordularımızın zaten ardı arkası kesilmiyor. Bayağı bir yerde ordumuz varmış ve bitmiyorlar. Hani bayağı ordumuz varmış gerçekten de. Tamam, sonunda arkadaki açıkları kapattık değil mi? Evet abi, bitti tamam. Bu savaş artık burada bitmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Bu savaş burada bitmiştir dostlar. Tamam, bitti bitti artık. Boşuna direniyorlar artık. Bitti. Bitti, gerçekten bitti. Gelsin hemen gerideki ordular da ileriye doğru. Tamam, bir tur atlasak mı? Şuradaki ordu hemen gelebiliyor mu? Nerede liman varmış? Tamam, burada varmış. O zaman buradaki ordu gelsin. Buradaki ordu gelsin. Buradan da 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 gelsin. Aynen. Atlayalım turumuzu. Maalesef çıkarmaları başarılı oldu. Ve abicim adamlar yine comeback atıyorlar ama artık atmayın yeter. Artık comeback atmayın. Çin adam artık comeback atma yeter. Şuradaki ordu hemen gelsin abi, hemen. Siz de hemen gelin, hepsi gelsin. Adamlar yine comeback atma derdindeler anlaşılan. Siz de gelin abicim bu sınırlara doğru. Hepiniz gelin, hepiniz. Sen de gel. Sen de. Sen de. Sen de. Ne kadar varsa artık, ne kadar varsa haydi hepiniz. Hepiniz haydi. Video yirmi dakika olacak oğlum. Devam edelim. Tamam, güzel, sıkıntı yok. Böylelikle orduları ilerletelim yine. Şu üç binliği de saldırtalım. Tamam. Sen biraz geriye doğru gitmeye çabala.
Tamam güzel geldi abi geldi. Benim ordular geldi tamam. Çok da çabuk geldiler gerçekten. Dur gitme bekle. Şurayı böl birazcık bekleyelim burada. Çünkü ordu sayılarını biliyoruz abi ne kadar orduları olduklarını. Ona göre hareket edelim biraz daha. Sen oraya gelme. Bir kısmın buraya bir kısmın buraya gelsin aynen. Tamam turumuzu atlayalım. Evet güzel. Sonunda geriden yaptığımız çıkarmalar da geldi artık. Devam edelim. Heh yedi bin dört yüz yedi kişilik boss ordum da gelmiş. Müthiş. Tamam. Şurayı ben bir an önce kapatmam lazım da aslında. Sen oraya gitme. Tamam mı? Sen şuraya doğru git. Aynen. O şekil. Tamam geliyor abicim benim buradaki ordular. Gelsinler. Akın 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 geliyoruz abi. Akın akın. Gerçekten şu an akın akın geliyoruz Çin'in üzerine. Kuzeye doğru gitmemiz lazım biraz daha. Kuzeydeki açıkları kapatmamız gerekiyor çünkü. Devam edelim. Tamam. Evet, evet. Tamam. Güzel. Gelsin abicim hemen buradaki ordular artık. bin ordu buraya geliyor. bin dört yüz ordu buraya geliyor. bin dört yüz ordu da buraya geliyor. iki bin dokuz yüz ordunun bin dört yüz ellisi buraya geliyor. Geri kalanının bir kısmı buraya geliyor. Geri kalan da buraya geliyor. beş bin beş yüz seksen ordu buraya gelmiyor. Buraya geliyor. dört bin iki yüz seksen beşlik ordu ise saldırılarına devam ediyor. Siz de buradan ilerlemeye devam ediyorsunuz. Aynen öyle, bu kadar. Biraz da hatta kuzeye ordu çekiyoruz. İyi ki de çekmişiz bak, gördün mü? Şimdi şurayı alacağız. İyi ki de çekmişiz. Evet abi bu turda güzel geçti. Fena geçmedi. Tamam güzel. Devam edelim. Tamam. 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 Bu turda sanırım atlayabiliriz. Hatta şuradan da yapalım saldırıları. Atlayalım turu. Lan yeter artık yeter. Genişlemeyin yeter. Yeter doymadınız mı be? Tamam çok iyi. Bu tur hakikaten güzel geçti. Devam edelim. Ya aslında bütün turlar güzel geçiyordu. Adamlar bir türlü bitmiyor. Ben de anlamadım ya. Adamlar bitmiyor ya. Gelin hepiniz abi gelin. Adamlar bir türlü bitmedi yani. Gerçekten inanılmaz ya. Ne yapıyorsunuz abi? Hemen yani savaşın ortasında ürüyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Anlamadım ama bitmiyorsunuz yani dayıcım. Bitin artık. Allah Allah. Tamam atlayalım turu. Bak hala da ne kadar orduları var görüyor musun ya? Hala da bayağı orduları var ya. Gerçekten inanılmaz ya.
Bir dakika, bir dakika şöyle yapalım aynen. Heh, bu bizi çok rahatlatır. Siz de şuradan devam edin. Tamam, turu atlayabiliriz. Çok iyi. Tamam olsun, güzel. Bu tur fena geçmedi. Devam edelim. Haydi artık bitecek, haydi az kaldı haydi. Neyse abi ya, aradan Çin'i de çıkarmış olduk aslında, hiç fena olmadı biliyor musunuz? Çin de aradan çıkmış oldu yani bu savaşla beraber. Bak hala orada bin altı yüzlük orduları var abi, hala. Hala orada bin altı yüzlük bir orduları var. Abi ordu kalmadı ki bende, bitti. Şuraya saldırın bir bakayım beraber. Hatta beş yüz ordu buraya saldırsın. Geri kalan şuraya gitsin. yüzü buraya gitsin hatta. Gerisi buraya gelsin. Sen de saldır, bekleme. Aynen. Ama atlayalım turu. Yok abi, benim bu adamlara yetecek kadar ordum yok gibi görünüyor şu an. Baksana. Barışacağız o zaman mecburen. Ne yapalım artık? Mecburen barışacağız yani. Vasallaştıramıyoruz bile. Neyse tamam artık alabileceğimiz kadar toprak alıp çekilelim artık bu savaştan. Yeter, fazla uzadı. Hemen alabileceğim kadar toprak alayım. Özellikle zaten buraların değeri gayet iyi. Buralar değerli topraklar yani. Değerli toprakları alıyoruz abi. İyi de oldu bence. Bir dakika şuradan bir iki tane toprak iptal edip şuraları alırsak eğer daha iyi olacak. Hatta on bir yıldız daha varmış. Onu da buraya alıyoruz. Aynen öyle abicim. Bu şekilde barış antlaşması teklifimi yolluyorum. Sonunda kabul de ediliyor. Doğu Türkistan olarak artık Asya'nın en ucuna kadar sınırlarımızı genişlettik ve artık yavaştan bu bölümü burada bitirelim dostlar. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma değilseniz abone olmayı unutmayın. Açıklamadaki linklerden Keremli İmparatorluğu Discord sunucusuna katılabilir, bizleri Twitter'dan takip edebilir ve kanala katılarak bizlere destek olabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.